Merhaba, ben Poyraz Otomotiv Aydın Selçuk Güvenir. Size bugün Egea Cross aracımızın Street modelini tanıtacağım. Öncelikle dış özelliklerden başlayacak olursak bu Street modelimizde sis farı mevcuttur. Halojen farlar ve yenilenmiş ön logo. Bunun haricinde 16 inç jant kapakları, 16 inç lastikleri mevcuttur. Üstteki tavan rayları Cross Street modelimizde standart olarak sunulmaktadır. Ayrıca park sensörü vardır bu aracımızda. Egea Street modelimizin motor seçeneklerine gelecek olursak bu aracımız 1.4 95 beygir benzinli düz vites, 1.3 95 beygir dizel düz vites ve 1.6 130 beygir dizel otomatik olarak üretilmektedir. Güvenlik sistemi olarak 6 tane hava yastığı bulunmaktadır. Bunun dışında yokuş kalkış destek sistemi, ESP, ABS vardır bu aracımızda. Klima manuel klimadır. Direksiyondan kumanda, USB girişi bulunmaktadır. Egea Cross Street modelimize arkadan bakacak olursak bu aracımızda park sensörü bulunmaktadır. Bagaj hacmimiz 440 litredir. Egea Cross aracımızı görmeniz, incelemeniz ve satın almanız için sizi Poyraz Otomotiv Aydın showroom'umuza bekliyoruz.